Selam, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir gün, yepyeni bir video ve sonunda melekler şeytanlara karşıydı galiba. Geldi ve sadece bir gün boyunca bu etkinlik burada kalacakmış. Onu da nereden anlıyorum? Siz de şu anda görüyorsunuz ama diyor ki 23 saat 36 dakika boyunca etkin diyor. O zaman hadi. Direkt ana ekran çıktı yahu. Ben de direkt bir şeye gireceğiz sandım. Tüm bilgiler burada. İzleyelim bakalım. Ben izlemedim bunu.
Have a chance of getting Demon Mortis and Angel Edgar Hypercharge skins for free.
Now you can dash to the wall or wait in the bushes in the coolest skins we ever released.
İzlemeyeceğim. İzlemeyeceğim. Direkt bam güm dalalım. Ne yapıyormuşuz? Yetenekler sona erdiğinde kalkar. Melek bir şeytan olduğunu görmek için günlük olarak giriş yap. Özel günlük giriş yap diyor. Bu böyle bir günlük bir şey değil. Özel ödüller için melek ve şeytan ödüllerine tamam. Geçici... Ha, bu SpongeBob'taki gibi geçici özellikler mi gelecekmiş? O zaman sanırım biz normal oyun mu oynayacağız? Aa, bir dakika. Benim Brawl Pass'im nerede? Brawl Pass mi sıfırlandı? Brawl Pass gerçekten sıfırlandı mı? Evet, ben Brawl Pass açtım arkadaşlar. Ama tabii ki de tarihe bakmadığım için dedim ki melekler ve şeytanlar geliyor, onu yayınlamayayım bugün. Bu melekler ve şeytanları gelir gelmez çekip yayınlayayım. O yüzden siz o Brawl Pass'i muhtemelen yarın ya da öbür gün görecektiniz. Ama şöyle yaparız. Madem öyle <laughs> yeni Brawl Pass'i açarız. Onun arkasına bari o eski açtığımı da koyarım. İkisini birlikte izletirim size. Çünkü yarın falan gelecekti o yani. Ama Brawl Pass sıfırlanmış. Allah'ım çıldıracağım, kaçırdık. Ben daha zamanım var sanıyordum. Surge'ü kaçırdım. Of ya. O zaman sanırım şu anda tüm savaşçılar melekmiş. Biz bununla normal oyun oynayacağız galiba, değil mi? Ha yok. Melekler şeytanlara karşı oynayacağız. Herhangi karakterle. Üçlü hesaplaşma oynayacağız. Okey. Bir bakalım. Bir ne olduğunu anlayalım. Ama bir karakter seçelim önce. Ben yeniye göre değil de şuradan en çok kupaya göre bir sıralasın. Şimdi önce yüksek kupalarla bir girmeyeceğim ki modu bir iyi anlayayım diye. Ama çok düşükle de girmeyelim. Barley ile başlayalım. Şimdi sihirli şövalyem silindi. Bununla oynayamıyorum. Büyücü başta verdi. Neyse altın kalsın bari. Tamam, Barley ile. Barley'i seçtik. Geliyoruz buradan. Bunu seçiyorum ve oyna diyorum. Hadi bakalım. Sanırım normal oyun atacağız. Orada puan geliştirdikçe, biriktirdikçe de özellikleri açacağız. Doğru mu anlıyorum? Tamam. En azından üçlü hesaplaşma, tekli hesaplaşma değil.
Oo. Yerdekiler vurulacak şeyler mi? Ha, bunlar şey değil. Aa, şurada bir şey vardı. Hey! Burada biri var, burada biri varmış. Üsttekine odaklanmıştım ben. Ya ben böyle yeni bir başka bir harita gelir. Ne bileyim bir şeyler olur diye düşünüyordum. Hey! Adam bize tek... Aa, Edgar'mış o, tabii ki de tek atar. Ay ne olur bekle. Evet çok kötüyüz ya. Şu an Tara muhtemelen küfür ediyor. Nereye gittin? Ben nasıl öldüm gene? Ya ben hiçbir şey anlamadım ya. Dur ben hiçbir şey anlamadım ya. Ben bir berimi alsam mı acaba? Bir berimi alayım mı?
Sweet berry sugar.
Bir beriyle bir bildiğimiz, daha iyi bildiğimiz, ne olduğuna bir hakim olduğumuz bir şeyle oynayalım. Zaten yanlış almışım. Ben Rico diyecektim de Barley aldım. Rico diye düşünerek Barley aldım.
Canvas, time to doodle. Oh, entertain the disgrace.
Tamam tamam. Bak bu ortayı iyi aldık. Bu ortayı iyi aldık. Şöyle Edgar'a.
Oh,
Edgar'ı bir itelim. Git git. Tamam tamam. İyiyiz. Hala iyiyiz. Onların içine şu an gitmeyeceğim. Dur bir bakalım. Ay. Bu bizim Spike'ın değilmiş.
salty, sour, and sore.
Abi bizde iki Spike mı var? Kaka Spike'la normal Spike. Aa, bir şeyler gelecek. Şöyle. Of. Çok yanlış bir şey yaptım.
Don't no regrets, just happy days.
Çok yanlış bir şey yaptım. Çok kalabalıklarmış. Tamam geldim geldim. Geliyorum. Sakin oynuyoruz ama bir önceki maça göre daha iyiyiz diye düşünüyorum. Bak ben doğdum şu an.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Şurada Frank. Şuradan Amber mı geldi? Oo, oo, oo. Kötü oldu bu. Amber'a öldüm. Üçüncü olduk ya. Ya bir hadi artık.
Let's melt, freeze your dreams.
Ama Berry daha iyi gibi. Griff mi oynasak? Bir de bir Griff oynasak. Bir de Griff'i deneyelim. <laughs> Ben niye bu kadar kötüyüm? <laughs> Bak şimdi. Direkt ortaya gitmeyeceğim. Sol alta gideceğim. Ama ortaya gidersek daha iyi sanki. Ah, hadi. Bağlanamadınız mı? Heh. Yani ortaya gitmemiz şundan daha iyi. Burası kalabalık oluyor. Buradaki kutuları kaptırmamak lazım.
Ay bomba attım oraya ben. Tamam. Aa, kit atladı. Oo, çok arada kaldık. Oo! Ne demek iki takım arkadaşım da yok edildi. Tamam. Kaç saniyeleri var bilmiyorum. Ama bana geliyor. Biri doğdu. Diğeri daha doğdu. Ah, diğeri de geldi. Diğeri de geldi. Şu savaşa katılabilirsek çok güzel olur. Hayır. Helal, helal. Aa, ölmedi. <gasps> Ona vursam ölecekti ha. Son anda gördüm ya onu. Ya buna böyle takımca falan girmek lazım. Daha tek bir maç alamadık, farkında mısınız? Mac mi denesem? Frank mi denesem? Emza deneyebilirim. Berry ya, bir daha Berry ya.
Wow.
Bence Berry ile alırız ya. Takım arkadaşlarım biraz daha. Gerçi herkese suç atıyorum ama ben de çok iyi değilim. Neyse, solda bu sefer iki kutu var.
Extra scoop of berry.
Solda iki kutu var. Şunları hemen alıp. Bo da güzel iş yapıyor.
Art is
Hayır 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 hayır. Şöyle dondurmamın içine. Tamam tamam. Ya bu alevler bizim değil değil mi? Ah ah ah. Ölüyordum. Tamam, şunları da alın, şunları da alın. Güzel, 9 yük olduk.
Art is pain.
Onu da aldık, onu da aldık, onu da aldık. Hop, şöyle yaparsam. Uy. Çok iyi. Çok iyi. Bunu almak biraz zor.
My candy isn't for kids.
Ah, aldım. Onu da aldım. Hayır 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 hayır.
Oh, don't need the horn.
Kaç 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 kaç. Tamam, dondurmamın içindeyim. Dondurmamın içindeyim. O da buraya geldi. Bu bot bunlar galiba. Çünkü direkt dondurmamın içine yürüdü. Bu da tamam. Ah, birinci olduk. Sanırım bottu bunlar ya. Sonunda çok şükür. Bir tane birinci olduk yahu.
Prepare for a real dose of reality with a dash of berry.
Bir tane kazandık. Şimdi ne oldu? Puan mı biriktirdim ben? Oo. Dokun ve basılı tut. Hoppa. Ne oluyor?
CarıL is my name. Geology is my game.
Bir dakika, bu yıldız gibi mi? Gerçekten bana şu an karakter mi açıldı? Geçici mi? Aa yo, geçici özellik bu. Karl aldık. Yeniden doğuş. Yok edilmek üzereyken düşmanları geri püskürtürsün ve kısa bir süreliğine hasar almazsın. Güzel. Seç.
Bunu seçtik. Bunları nasıl açıyoruz? Aa, bu ücretsiz. Hadi bir daha kutu gibi bir daha verecek mi? Bunlar kutu gibi. Çok iyi. Bunlara para harcamalı mıyız? Bunları yıldız gibi düşüneceğiz. Oo, bu kimin kostümü? Edgar'ın. Kara melek. Oo, of. Beşli. Bir tane şunu açak ya. Hadi bakalım. Miguel mücevher. Tamam. Bu yıldız gibi anladığım gibi. Niye daha zor doluyor? Beşini birden mi açacak? Oh! Yıldız gücünü açtı. Grif'imin yıldız gücü var benim. Olur. Fazla olsun. Hiç önemli değil. Ha, bu hızlı doldu bak. Bundan çok bir şey çıkmayacağı belliydi ama krediyi de kabulüm şu an. Aa, bu çok hızlı doldu. Bundan küçük bir şey. Bununla alakalı demek ki. Hadi. Ah be. Orta hız. Sprey. Gerçekten mi? Ne açıldı? Sahip olduğum melek takım arkadaşı sayısına göre hareket hızın artar. Çok iyi. Bir tane mi seçebiliyoruz peki? Nerede? Ha. Ha, birini mi seçebiliyoruz? Birini seçebiliyoruz. O zaman hareket hızı değil de şu. Haydi. Haydi. Başka bir karakter mi alsaydım keşke? Neyse dur, Berry'de bir tane maç aldık. Ben arada bir bulanıklaşıyorum galiba.
Be a sweet ride.
Şimdi bu şeyle alakalı, ölmek üzereyken.
Stop messing around.
Tamam. Tamam. Kaçtım. Aa, bunları kimse korkudan almıyor galiba.
Ow!
Tamam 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 tamam. Tamam, 11 yük çok iyi. Çok güzel vuracağız şu an.
Oh, don't hit the horn.
Ha. Aa.
I like to beat the rush.
Bunlar da bottu. Çok kolay eridiler.
Please.
Bayağı kolay eridiler yahu. Ben bu etkinliği sevdim ya.
Very nice to meet you.
Güzel. Şimdi bu melek olma süresi.
Sparkles.
Ha, bir gün melek bir gün şeytan olacağız galiba. Bence öyle. Çünkü melek olma süresi 23 saat diyor. Ondan sonra kötü tarafa geçeceğiz. Melek misin şeytan? Düşmanlara hasar verdiğinde sen şeytan takım arkadaşına önce şeytan olduğun bir sonraki günde açabilirsin. Ha, burada yeniden doğuş. Burada bu kart şeyi. Kart görünümü. Ben beğendim. Vallahi sevdim bunu. Şu iki tane daha aslında win alıp şunu da açsak. Aa, bilet mi gerekiyor? Nasıl bilet alıyoruz? Aa, bir şeyler gelmiş. Aa, şimdi bak, Melek Edgar. Melekler kısmı. Ha, şeytani kısmı da var. Aa, buna da bakalım. Ha, bu hızlı oldu. Bir şey çıkmadı onunla.
İyiymiş. Bir kart geldi. Bunları yarın açacağız. Şeytanlık kısmında da Mortis var. Mortis çok oynamıyorum. O yüzden çok önemli değil benim için. Ama Melody yeni değil ki. Özel teklif diye mi yeni yazıyor? Bunlar zaten bildiklerimiz. Biz şeyi nasıl alıyoruz? Bileti. Bilen var mı? Bileti nasıl alacağım? Hadi şu yıldızı da bir açalım. Oh, oh, oh!
Mythic.
Edgar?
I could do this if I wanted to.
Ne bu? Kostüm. Ha. Yani. Hiçbir şey olmamasından iyidir ama o Edgar'ın iyi kostümü değil ki. Bileti nasıl kazanacağım? Görevlerden mi verecek? Bilen var mı? Biliyorsanız bana yazar mısınız? Nasıl bilet kazanıyoruz? Buralarda bir bilgi var mı? Sanırım videoyu izlemedim diye. Neyse videoyu ben de bir videoyu da izlerim. Ama siz de biliyorsanız bana söylesenize, bilet kazanma şeyimiz mi var? Nasıl kazanacağız? Satın almak mı zorundayız ki? Göremedim de onu markette bir yerde. O yüzden eğer yorumlara yazarsanız bana çok büyük yardımınız dokunmuş olur. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı da unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.